Herkese selamünaleyküm dostlar. Bıyıklı Reis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Lucky's Tale ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümdeyiz. Hemen bölüme geçelim hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çırpılmış yumurtalarda kalmıştık. En son burayı bitirmiştik. Şimdi köstebek devriyesine gideceğiz. Hemen şöyle gidelim. Bu arada kostümlerimiz nasıl? Şapka, elbise, kıyafet nasıl güzel olmuş değil mi? <laughs> Güzel ya, beğendim. Aa, başka bir şey alabiliyoruz mu acaba? Bir bakalım mı? X diyor. Aha, gözlük 2100 diyor. Oo, çok pahalı, çok. Çok pahalı usta. Satın alamıyoruz usta ya. Çıkalım. Bir şey alamıyoruz, çıktık. Aa, burada şeyler var, altınlar var. Hemen şöyle yerden şöyle. Selamünaleyküm usta. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Kolay gelsin. Sen burada takılıyor musun? Tamam, güzel. Hadi şöyle bismillah yap. Oo, tavuk kardeş, sen ne yapıyorsun orada ya? Allah Allah, zıplamaya başladı. Ne yapıyorsun kanka? Nasıl gidiyor? <laughs> Öyle bir uğradım, selam vereyim dedim. <laughs> Sıkılmışındır belki, muhabbet edecek birisini arıyorsundur diye arkadaş olayım dedim. Yalnız burası çok dar, ben çıkıyorum. Bir an önce köstebek devresine gitmem lazım. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Evet, bismillah dedik, girdik köstebek devresine. Bakalım nasıl bir macera bizi bekliyor bu sefer arkadaşlar.
Come on!
Aa! Bak bak. Bak hareketlere bak bak. Bir tane makine yapmış gene kendine. Köstebek makinesi gibi bak bak. Toprak kazıyor. Gel buraya gel. Ne oluyor burada?
Wines, herbal chew, yow.
Merhaba. Küçük boy donanım. Önünde gördüğün bu konuk sevmez çorak topraklar dönüşüm için yalvarıyor.
Malgrats, herb taru,
Bu amaçla ortalığı toparlayacak bir toprak işleme cihazı üzerinde çalışıyorum. Böylece kardeşim kışlasını buraya inşa edebilir.
Oaklines.
Yapacak daha çok işim var. Güle güle. Ya nereye kaçıyorsun? Biz seni yenecektik. Ne oluyor? Buna vuramıyor mu ben? Usta. Allah! Aa, canım gitti. Ana! Abi ben buna vuramıyor mu peki? Vurabiliyor mu ben buna? Hop! Neyse boşver, bununla uğraşmayacağım arkadaşlar. Zaten durduk yere bir tane hakkımız gitti. Bize en iyisi buradan uzayalım. Oh! Bu ne ya? Keşke aynısını kendi çocuklarım için de söyleyebilsem.
Belki de onlara biraz edep öğretmemde bana yardımcı olabilirsin. Kendilerini köstebek devriyesi ya da buna benzer bir saçmalıkla adlandırıyorlarmış. Ha.
Beni dinlemeyeceklerdir ama belki de bir tilkiye kulak verebilirler. Bir saniye, şunları bir alayım ablacığım. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Nereye gideceğiz? Bu taraftan mı? Bu taraftan mı? Abi şu yukarıya bir bakayım bir. Ne var? Allah, altın varmış. Bunları toplayayım ben. Burada da var. Bunları da toplayalım. Şunu da aldım. Burada bir şey var mı? Yok. Neyse. Devam. Güzel.
Allah şurada altınlar varmış. Şöyle şunu da alalım. Abo bu ne, aşağıda bir şey var. Aa bak bak bak. Aa, L harfini aldık. Ana bu ne yapıyor bu? Beni bekliyor. Bak bak bak. Uyanığa bak. Aa şimdi abi bu ne yapıyor bu? Bu hiçbir şey yapmıyor.
Allah geliyor. Geliyorsa.
Bir tane yapıştırdım, kaçıyor. Buradan gideceğim, buradan. Eyvah. Gelme. Ha yerden gidince görmüyor. Güle güle usta, güle güle. <laughs> Hop. Aha. Hey. Buralarda kafana göre dolaşabileceğini mi sandın? Bu kasabaya köstebek devriyesi yönetiyor. Ha, bu kasabayı köstebek devriyesi yönetiyor. Sana biraz saygı duymayı öğretmek zorundayım. Gel gel. Gel bakayım. Allah. Yalnız bu tehlikeli gibi. Kendi kendini taşa vurdu. Evet benim hakkım gitti ama. Abi bura deyince hakkım gitti. Abi ne alaka? Abi baştan mı başladım gerçekten? Tamam tamam, evet. Eyvah geldi gene bu. Tamam tamam, ben sana karışmayacağım. Tamam ben bir şey diyeceğim. Ha burada altınlar var. Allah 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 geliyor. Allah. Uy arkadaşlar bu çok tehlikeli. Allah Allah. Tamam. Tamam şunu da aldık mı kaçarız buradan biz. Allah gelme usta. Bir şey diyeceğim, ben buradan gidebileceğim mi? Allah. Allah buraya kadar geliyor. Abi bu kafayı yemiş. Kaç buradan kaç. Bu köstebek ne biçim bir şey çıktı böyle ya. Aha geldik buraya. Burada çalışır durumda 7 tane hünerli köstebeğim var diyor. Hünerli köstebek aleti var ya. He, ondan bahsediyor herhalde. Çukurlarını onlardan uzakta açmayı unutma. Halkaları biraz kırılgan. Güle güle. Abi sen bana niye bu bilgiyi verdin ki? Hop şuradan bir altın çözelim biraz şöyle altın. Hop buradan da altın. Hop hop. Allah Allah.
Allah. Abi bayağı bir topladım. Oo, oo, çok tehlikeli bunlar. Üstten geçmem mi lazım? Allah, arı var. Allah, arı. Gidiyorum gidiyorum. Gittim gittim, kaçtım kaçtım. Aa bir dakika, şunu kıracağız galiba, evet. Abi bu arı durmuyor. Oh. Kurtuldum ya. Oo bak bunu da yıkabiliyormuşuz. Bakalım buradan nereye gideceğiz şimdi? Ya Allah bismillah, nereye geldik ya böyle? Aha yine şey. Aldım seni. Allah aşağı düştüm. Eyvah altınlarım gitti. Eyvah 5 hakkımız kaldı. Abi yanlış yaptım ben oradan giderken. Ha, altınlarım gitmedi. Allah. Usta çok tehlikeli. Ne olacak şimdi? Allah. Çok kısa süre duruyor. Tamam. Tamam. Allah Allah. Tamam bir saniye. Tamam onu da aldım. Usta bir saniye. Orada büyük altın var, dur. Onu da almam lazım. Alamıyorum. Allah Allah. Allah. Hakkım bitti bir tane. Tamam neyse, sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Şöyle şuraya. Heh. Tamam bunu ayarladım. Usta bir şey diyeceğim de orada elmas var ya, onu nasıl alacağız? Allah. Bir dakika. Aha aldık. Ay bir tane hakkımız gitti. Hoppa son anda. Hop. Tamam güzel. Yalnız şu andan itibaren yanmamamız lazım. Oo bir tane daha. Neydi ya bunu? Bitkinin ismini gene unuttum ya. Heh, yukarı çıktık, tamam güzel. Yonca yonca. Yonca. Yonca topladık bir tane daha. Şimdi. Usta. Bu ne? Biz biraz önce buradan girmemiş miydik ya? Neyse.
Hop. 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 Kasa. Gel bakayım kasadan ne çıkacak? Güzel. C harfini de tamamladık. Lucky. K ile Y kaldı. Usta bir şey diyeceğim. Usta ben yokum. Yokum yokum ben. Yokum yokum. Yokum ben yokum. <laughs> Eyvah yalnız bir hakkımız var. Nasıl yukarı çıkacağız? A. E. Ha burada şey var. Kayalar varmış. Buradan çıkacağız. Abi hiç kalp falan yok. Aa şurada bir tane altın var. Allah. Dur dur. Ben yokum ben yokum gidiyorum.
Walburn Alray.
Aha. O kazı botları ortalıkta. Üzgünüm Lucky. O kazı botları ortalıkta dolanırken seni buraya alamam. İçlerinden biri ya yavrularıma zarar verirse.
Locket Robbie.
Onlardan kurtulursan sana yardım edebilirim diyor. Nasıl kurtulacağım ben bunu? Allah! Abi bir tane hakkım var. Nasıl yapacağım? Allah Allah! Aa, işimiz bitti usta. Tamam. Tamam güzel. Hop Allah! Usta yanlış oldu yanlış. Usta yanlış oldu. He, aa burada altın var. Görünmez altın varmış. Aa burada altınlar çıkmış. Abi altınları görmüyorduk az daha ya. Bir dakika. Şurada da altın var ve K harfi var. Onu nasıl yapacağız ya? Dur usta yanacağım bak dur. Allah! Abi. Vay arkadaş. Bunu nasıl alacağız ya? Abi ben bunu arkadan vursam vuramaz mıyım ya? Neyse hiç riske girmeyelim. Abi orada K harfi var. Onu nasıl alacağız? Usta. Heh buraya çıkabildim sonunda. Allah düşeceğim. Oy buraya da çıktım. Allah. Tamam tamam ben gittim gittim yokum yokum. <laughs> Ben bunu arkasından mı vuracağım? Ha vurdum. Aa tamam.
Allah! Eyvah! Kaç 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 usta. Kaç oradan. Bir tane hakkımız gitti zaten. Harfi alacağız diye. Neyse buradan gidelim. Oy, az daha gidiyorduk. Tamam güzel şimdi. Tavşan kardeşler ne yapıyorsunuz? Allah Allah. A diyor. Şu baş belası tavşanlar avuçlarımı yiyip duruyor. Acaba onlardan nasıl kurtulabilirim? He, ben bu tavşanları uçuracağım. He, şimdi anladım. Tamam, temizledim teyze. Allah pardon teyze. Özür dilerim, çok özür dilerim. Şu baş belası tavşanlar avuçlarımı yiyor. Tamam. Usta temizledim ya. Ha, bir tane burada kalmış. He, son tavşanı da temizledim. Buraya baksana elmas geldi. Of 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 of. Oo, bir tane de şey verdi. Yonca verdi. Aa, burada gizli altınlar var. Görünmez altınlar. Usta. Gitmiyor bunlar. Allah Allah, bunlar ne yapacağım ben hiçbir şey anlamadım. He, şimdi anladım. Evet. Buradan nereye gideceğiz? Abi çok tehlikeli bir yer burası. Allah. Şimdi buradan nereye gideceğim usta? Şöyle bir bakayım. He, şunun üstünde altınlar var. Oo, şurası çok tehlikeli bir yer ve son harf de orada. Tamam, bunu da alabildik. Hop, onu da indirdim. Çok güzel. Allah. Allah dur bir dakika. Allah. Bir dakika, oraya nasıl zıplayamadım?
Abi.
Abi bir saniye. Of, son anda. Abi ne kadar zor yapmışlar. Güzel. Ne oluyor? Oo, bayağı bir şey geldi bu arada. Ya şimdi nereye gideceğiz biz ya? Bu ablaya mı geleceğiz? Yok bir dakika. Var mı? Allah Allah. Aa, burada bir yer varmış. Bak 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 nasıl atıyor bak.
Allah usta. Abi nasıl? Heh, buldum tamam.
Muhteşem makinelerim, bu bir komedi. O kazı botlarının icabına baktığın için çok sağ ol. Ben de şimdi gidip evin yolunu onaracağım.
Gitme, hiçbir yere gitme, gel buraya. Bak gene kaçtı ya. Gene kaçtı arkadaş. Aa, buradan yol çıktı bak. Tamam ya. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Hallettik. Aha. Bu size bahsettiğim çok bilmiş. Şimdi köstebek devriyesi haracını ödeme vakti. Siz kimsiniz benden haraç kesiyorsunuz? Gelin bakayım buraya. Kesin şunu. Kendinize biraz çeki düzen verin. He. Allah. Allah canım gitti. Abi bunlar deli manyak. Allah Allah Allah, kaç kaç kaç. Bir dakika, nasıl olacak bu iş? Ne yapacağım şimdi ben burada? Abla. Ben burada. Allah Allah. Abla, abla bir yardım et. Bunlara bir şey söyle. Ben buradan nereye gideceğim acaba? Abi burada tıkıldık kaldık. Oh! Oh, bug'a soktum arkadaşlar. Arkadaşlar bug buldum. Arkadaşlar bug buldum. Allah! Bug buldum derken aşağı gittik abi. Yine bu kafayı sıyırmış köstebeklerin yanına geldim. Allah! Tamam. Bak bak. Abi çok hızlı geliyorlar. Bak bu bug'a girdi. Bak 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 bak. Abi bug'a girdi bu. Ha tamam, düzeldi. Allah. Heh, bunda işini bitirdik. Eyvah. Tamam. Oh be, sonunda. Sonunda arkadaşlar. İşte bu. Bitirdik. Bu yoncayı da aldık. Bakalım. Bakalım sırada ne var? Köstebek devriyesi işi tamamdır dostum. Sırada ne var? Onu göster bize. Bakalım neresi açıldı?
Oo. Mantar makinesi mi açıldı yoksa? Abi göremedim ben. Aa, evet, mantar makinesi açıldı. Oo güzel. Mantar makinesinde sonraki bölümde oynayalım. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğeni, abonelik onları unutmayın ha. Bak beğeni, yorumları okuyorum. Yorumlara kalp atıyorum ona göre. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.